Excel'de DÜŞEYARA formülüyle verileri çekebiliyorsunuz. Fakat genelde insanlar her biri sütun için birer tane formül yazmaktadır. Bunları tek formülle de yapabiliyorsunuz. Mesela buradaki örneğimizde H2 hücresine yazan ifadeyi şuradaki tabloda arıyorlar. Bulunca ikinci sütunu getir, yani departmanı getir. Burada da üçüncü sütunu getir. Burada da dördüncü sütunu. Bunu uzun uzun yapmaya gerek yok. 3, 4, 5. sütuna kadar tek tek formül yazmamıza gerek yok. Bunun için basit bir formül yazıyoruz. Eşittir DÜŞEYARA yazdıktan sonra neyi arıyoruz? Bunu. Noktalı virgül nerede arıyoruz? Şu tablonun tamamında. Ben sütunları seçerek yapıyorum. F4 ile de sabitliyorum. Sonra da şunu yapıyoruz arkadaşlar. Ben buraya ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci sütunları yazacağım için süslü parantez açıyorum. İçine 2 noktalı virgül 3 noktalı virgül 4 noktalı virgül 5 yazıp süslü parantezi kapatıp sonra da tam eşleşmeyi seçiyorum. Parantezi kapatıp Enter'a bastığımda bakın tek hamlede yapıyorum. Tabi burada arda arda 2, 3, 4'ü yazmanız şart değil. Mesela buradaki örneğimizde de departmanı yani ikinci sütun, bir de şunu istiyor 5. sütun. Onun için şöyle yapıyoruz. Eşittir DÜŞEYARA yazıyorum. Bunu seçiyorum. Noktalı virgül nerede? Şu tablonun tamamında. Noktalı virgül. Bu sefer süslü parantezine 2 noktalı virgül 5 yazdığımda süslü parantezi kapatıyorum. Sonra da tam eşleşmeyi seçip Enter'a bastığımda bakın işlemi gerçekleştirdi. Yani bütün sütunları seçmek zorunda değiliz. Sadece istediğimiz sütunları da, hatta bunların yerlerini de değiştirebiliriz.